Evet arkadaşlar, İsveç'e geldim. İsveç'te ilk vlogumuz bu ve ilk yemeğimiz olacak. Benim olacak. <laughs> Çok güzel bir masa hazırladılar. Şimdi sizlere bir yemek vlogu yapacağım. Masa çok güzel değil mi? Daha ne vloglar gelecek. Bu evin bahçesi var, görmeniz lazım. Mangal yapacağım. Karda böyle mangal. Neyse hadi biz yemeğimizi yiyelim şimdiden. Gayet güzel bir masa.
Bunu da bunu küçük kabak oldu.
Bu arada kız bunu ben içeceğim. Sakın şey yapmayın ha. Bu, bu neydi?
Ee, bu e, Smirnoff.
Yani ne demek o?
Smirnoff. Yani şey.
Smirnoff. Ne demek kız? <laughs>
Smirnoff e, lim, limonata gibi bir şey ama
Limon gibi bir şey.
Ha yani söyleyeyim yani bunu ben içeceğim. Sonra bana demiş şarap mı içtiniz diye.
yok, şarap değil o.
Ha Smirnoff'muş.
Smirnoff rakı değil.
İ- Ha Smirnoff limonata.
Alkolsüz Smirnoff.
Ha iyi hadi.
Sen
Selam arkadaşlar. İsveç'te ilk yemeğim bu arada. İlk vlogumda daha çok vloglar gelecek. Çok güzel bir masa hazırlamışlar. Zaten çektim. Alırım ben ya, sorun değil. Değil mi?
Hı? Ee, nasıl yapalım?
Şimdi kibar mı olayım, kibar olmayayım mı?
Kibar olma.
Olma.
Tamam, ona, ona göre.
Kendin ol. Nasıl istiyorsun?
Kendim ol.
Kendimi ben.
Kendin ol.
Bunu böyle yiyeyim. Bak. Soğan.
Ee, evet, Noha, dokunma.
Nasıl bir yere çıkmayacağız, soğan yiyebiliriz.
Kan du släppa bara ut
Bu arada bak. Turşu. Bu rengi çok farklı burada.
Evet.
Niye?
E, çünkü bu şey turşusu. E, ismi ne ya? E, Arap.
Arap.
Arap mı?
Evet, Arap turşusu galiba.
Aa.
Sülf merkezi. Elif mamma, ska du äta nu?
Bu da limonata.
Nu får de börja gå hem, mamma.
Jag ska äta.
Şu şey değil mi?
Jag sa till dem att få gå här tills mamma kommer.
Türlü.
Bu mu?
Ha?
Bu pat, e,
Patlıcan.
Ha, patlıcan.
patlıcan.
Så att vi, så vi har gäster.
För att vi har gäster.
Och du behöver umgås med gästerna.
Ska hämta några, jag ska lägga resten.
Hmm.
Böyle. Alltså inte sätta på någon musik i bakgrunden.
Alırım ben hadi.
Kör på någon
Hon ska ha vlogg. Det är därför hon kan inte ha musik.
lite bakgrund där borta.
Fråga henne om vi ska ha musik.
Jag tänker därifrån, därifrån.
Mm.
Någon borta. Uh, müzik açayım mı böyle? Burada var. Orada.
Müzik mi?
Diyorsun. Evet, burada var.
Bir daha anlamadım ki.
Yani burada var müziği açayım mı?
Yok.
Tamam.
Neden? Ne?
Sordum sadece. Öyle.
Bästa.
İ- İstiyorsan aç ama telif yerim.
Evet. Aa, tamam, o zaman açmayalım.
Ja, jag känner. Geldim sana.
Ja.
İşte ben ondan sordum, bilmiyordum ki.
Nej, nej.
Nej.
Kendin için açacaksan kapatayım.
Hon får inte koppla.
Aa, yok, kapatma.
Ha, tamam.
Vlogg.
Va?
Hon gör vlogg.
Hon gör, ja. Ska du eh, avrunda mina kompisar? Tamam. Ser du?
Men säg hej då till dem och när de går kommer du.
İsveç çok güzel ama karlı ama soğuk değil.
Så.
Ben üşümedim.
Böyle.
Ama Fransa,
Ska jag lägga lite ris?
Ja, tack.
Så.
bir daha gider miyim Fransa'ya? Asla.
Så.
Jag lägger för mycket.
Ben de dil bilmeden nasıl gittim oraya bilmiyorum. Ne cesaret, deli cesareti. Bir gün geçireyim dedim Fransa'da ama.
Ja, jag tror det smakar. Här. Vill någon ha limonspray?
De har marinerat dem de backar in i ugnen i kalender. De har dra till sig.
Kanske vill ha. Eğer isterseniz. Då. Ye.
Bu arada bunun turşuları güzelmiş. Vallahi güzel.
Mm. Bundan daha güzeli var.
Vallahi güzel. <clears throat>
Ja. Jag ringer Elna sen och pratar med. Ben är ta bort det så vill ha lite. Hon smyger så här.
Ay dedim ne oluyor? Köpekmiş Balu.
Balu.
Balu ne oldu?
Balu yemek.
Balu. Balu. Ha Balu. Balu mu? Balu mu?
Bal. Bal.
Utanmasam Bali diyeceğim.
Balu balon.
Niye? Et yiyor mu?
Mm. Ver, ver, ver.
Vereyim mi? Lafa bak, et yiyor mu? Gel. Balu. Ama bu arada Türkçe bilmiyor ki. Çağırıyorum ama boş.
Gel gel. O ekmeğin kokusunu aldı direkt.
İsveççe biliyor.
Kanske lite.
Kom, säger kom.
Kom.
Kom. Kom Balu.
Berätta för honom vart jag kommer ifrån.
Balu. Bal. Al. Al.
Berätta vart jag kommer ifrån. Han vet va? Vet han?
Ja, hon.
Hon förstår inte.
Jag förstår inte.
Hon spelar in.
Jag säger.
Aj, det är mamma.
Hon spelar in.
Fortfarande, jag har inte sagt det högt. Men ni som outar er
İsveç'te tanıdığım bir aile
Nej.
själva, ni är så pinsamma ibland alltså.
olduğu için çok rahatım. Yani kendi evimmiş gibi hissettiğim için o yüzden rahatım burada arkadaşlar.
Han har inte sagt det.
Ama Fransa'da
Vet hon vart jag kommer ifrån?
Ja.
Mm. Svara på frågan.
Nej.
Jo, jag har sagt det. Och sen, jag ringer.
Stäng av telefonen.
Bizim Erhan. Kan jag få lite soğan alayım?
Sensin ändå.
Ah, ah. Ben o kadar acıktım ki.
De eller?
Mm, böyle. Smakar det bra?
Jag är jättebra.
maydanoz kendisi de alsanıza.
Mm. Bak, biraz daha olabilir.
Vad är det som var <laughs>
Eh, jag vill faktiskt ha allt det där.
Nej.
Ja.
No.
Nej baba.
I want.
Du kommer få inte räkna.
No.
Men jag har inget mer.
Mm.
Uh-uh.
Men det räcker, du har ätit.
Jag måste inte
Ah, vänta.
Ja, det.
Men jag Dur
Nej.
Behöver inte.
oğlum.
Behöver inte.
Men jag har mer.
Al tut.
Jag har sån här.
Al, al.
Ge mig.
Ja, nej.
Nej.
Mm.
Var är min gaffel?
Hej då. Mm.
Mm. Mm.
İşte yemeğin keyfini çıkartayım burada.
Çıkar.
Paris'te hiçbir şey yok. Kruvasan yedim.
Soğan.
Yemek, sulu yemek yok. Türk lokantası
Hı hı.
Ska bara säga hej då.
göremedim.
Burada var.
Var det så gott?
Kruvasan mıdır,
Ja.
Jag ska äta snart.
kruvasan mıdır?
Kan du turkiska?
Jag kan bara säga typ merhaba och sånt.
Türkçe hiç bilmiyor mu?
Hı hı.
Aa.
Alltså jag förstår.
Biliyor, merhaba, anlıyor.
Jag förstår mest.
Hmm.
Jag förstår inte.
Ama a senin söylediğini
Hon sa nyss, kan hon turkiska?
Türkistan mı diyor?
anlıyor.
Aa.
Vänta, betyder det Turki design eller?
Aa.
Yani Kurdi, bak Kurdi kızan.
Ha, Kürtçe.
Bu, ben Kürtçeyi tercüman etti.
Kürtçe konuştu değil mi ama?
Oj, jag kan det också.
Evet, Kürtçenin ana diline gitti.
Stolt över det.
Det är blandning av kurdiska och turkiska.
Çünkü zani, zani falan dedi, yok anladım direkt.
Hmm. Evet.
Kürtçe.
Kürtçe.
Güzel.
Efendim efendim.
Eller ska vi den här såsen dina kompisar gå? Så.
Burak da Kürtçe konuşmanın sebebi Iraklılar ama İsveç'te yaşıyorlar. Bu arada onu söyleyeyim.
Mm. Güzel, güzel.
Jag är trött. Jag har haft en lång dag idag.
Mm. Mm.
Det var möte på möte.
Ya bu soba.
Soğuk mu?
Nej, det var möte på möte.
Yok, soba.
Sıcak.
Ve uykum geldi.
Ha.
Yemek komasına giriyor ya.
<laughs> yirmi dört saat diyor.
Det var Hej då!
Hello.
Ha det bra, Melody.
Vad är klockan?
Ha?
Vad tog det?
Ben çatal getirecektim. Gitmişim kaşık getirmişim tekrar.
Ama
Ah.
Yok, gerek yok Elif.
ne yapacaksın? Çatal, bıçak, kaşığı baş.
Vallahi bilmiyorum.
Ye.
Elif Tarık devlettir.
Ha ya.
Dur yiyebilmem.
Hmm.
Sakince yiyeceğim ben. Siz yiyin, bana bakmayın.
<laughs> Bana bakmayın siz.
Mm, smakar bra tillsammans smakar.
Hmm.
Ändå den samma.
Turşu çok güzel arkadaşlar yalnız.
Bundan yemedik.
Şey.
Yavaş yavaş dur. Hepsini bir anda nasıl yiyeyim?
Masayı sil süpür.
Bu etler bitecek.
Bu.
Bu bitecek.
Bu biterse ben de biter. <laughs>
Sil süpür.
Bakalım yarın mı mangal yapsak, yoksa pazar günü mü yapsak?
Och vi har samma rektor.
Evet, sen sen till dörren.
Men jag kan inte på din telefon.
Jag pratar med mamma någonting.
Är det pappa?
Mm.
Vill du ska bort den eller?
Va?
Vill du att jag ska bort den eller?
Nej. Det blir så mm.
Mm. Jag kan om du vill.
Arkadaşlar o kadar yol yorgunuyum ki.
Nej, jag vet inte att du är avslappnad.
Ja?
Jag vet inte vad du som är avslappnad.
Ja, jag bryr mig inte.
Daha bugün uçaktan indim.
Nej, men då så.
Yani geldim.
Jag lite.
Hemen vlog atıyorum.
Ha?
Daha yeni Fransa'dan geldim İsveç'e.
Ha? Hej då.
Aha!
Felaket yorgunum.
Bra.
Gubbe. Så här mycket äta.
Kom nu.
Hur mår ni?
Bra. Vill du tallrik, mamma?
Hur gott det ser ut.
Supergott.
Mhm.
Zor.
Nu tallrik älskling.
Oj.
Var maten god?
Säg stopp. Mm.
Den är inte så hård.
Säg stopp.
Fråga henne om maten var god.
Hur säger man?
Säg, var maten god?
Men jag kan inte.
Men säg på svenska så kan hon prata på turkiska.
Säg det på, svenska, på engelska.
Eller svenska?
Kan man engelska?
Ja, hon kan lite på svenska.
Men du kan säga det på svenska.
Hon kan säga my name is.
Um, vad ska jag säga?
Benim
Men säg.
Was
gibi olmasın ben.
Så o da dili tutuldu.
the, the food good? Du vet.
Kadına sormuşum kendi adımı.
Vad ska jag säga?
<laughs> Taksiciye kendi adımı sormuşum.
<laughs>
My name is.
Say my names.
Neymiş?
My name is Elise.
Ay ne güldüm orada.
Elise.
Eliz.
Elise.
Elis.
Nil.
Ne?
Name Nil.
<laughs>
Bak doğrusunu söyle.
Evet. Är det bra?
Ja.
Vill du ha mer kött? Vill du ha lite potatis?
Nice to meet you.
Nej, det är bra. <laughs> Nice to meet
Nice.
Nej.
you too.
Memnun.
Cevabını verdi.
Jag vill ha lite sus.
Så. Ska du ha lite sallad?
Det är jättegott med den här såsen.
Benim İngilizce sınavım.
Jag vet, det är därför jag vill ta.
Onun üstünde on.
Evet. Du får praktisera engelska.
Benim mi?
Hı.
Ja, jag ska försöka.
Demez mi?
Jag kan ingen engelska så det.
Bunun İngilizcesi sıfır.
Jag bara engelska från klockan åtta till klockan fem.
Çok.
Vänta, jag måste.
Sen kan jag inte.
Ne oldu, ne oldu?
Ne oluyor?
Jag tappar, jag tappar, jag tappar.
Men det är lugnt, älskling.
Hı.
Tamam, bir şey olmaz.
Släck min mobil.
Det är okej.
Det är ingen fara, din mamma köper en ny.
Tabii ya.
Çocuk oğlan çocuk yemiyor mu? Ufak çocuk.
O da değil.
Ha orada yiyor.
Tabii.
Orada altına lite.
Ya.
Men mamma, var lägger hon ut sina så här bloggar?
Hon lägger ut dem på YouTube. Du kan fråga henne själv.
Men jag vet inte.
Fråga henne på engelska eller svenska.
Men det går inte.
Jo, du kan.
Jo, så kan jag översätta.
Um, var lägger du ut dina vloggar?
Okej, nerede bunları paylaşıyorsun, vloglarını paylaşıyorsun soruyor.
YouTube kanalımda
Hon har en YouTube-kanal.
Mm.
yemek kanalım var.
Hon har en matkanal.
Oh, så här mukbang.
Mukbang, mukbang.
Mukbang, ja.
Ha yes, mukbang.
<laughs>
Mm. Och det är också.
Ben her ülkenin tercümanı yanında taşımam lazım. <laughs>
Kan jag få yoghurt?
Hı?
Ülke ülke artık dolaşmaya karar verdim.
Det var jättegott. Tack mamma för maten.
Mm, det var jättegott.
Och, och vad heter,
Ama en iyi ülke burası tabii ki.
Varsågod.
Dajsa.
vad heter det igen?
İsveç güzel yani.
Dajsa heter
Jag
Beğendim.
Ja, det
Dajsa.
Güzel.
Jag,
jag
jag håller på att glömma. Kan jag också få en sån där lök?
Hmm.
Nej,
Ne ya? Bakın.
Jag är varm.
Nej, jag är kall.
Sıcaktır.
Jag är varm.
Sen, sen hep üşüyorsun. Anlamadım.
Yok, yemek yerim üşüdüm.
Yo, çok sıcak.
Sıcak mı?
Evet sıcak. Ev sıcak.
Har David ätit?
Han håller på.
Ben çağırdım.
Ben üşümüyorum.
Ben de üşümüyorum.
Ben üşüdüm.
Eh, åkte hon flyg hit?
Yok.
Aa.
När hon gick.
Promenerade.
Men var hon i Frankrike?
Hela vägen ända hit.
Ne?
Hon var
Var var hon?
Hon bor i Turkiet.
i Paris.
Mm.
När hon var i Paris.
Soruyor Fra Fransa'da, Fransa'da mı oturuyor? Dedim hayır, Fransa'daydı.
Fransa çok iğrenç bir ülke.
Hmm. Jättedålig. Hon är jättemissnöjd.
Varför?
Why?
Türkiye çok güzel.
Hmm.
Jag vet inte.
Geldim hiç Türkiye'ye.
Vet du vad? Evet.
Ha?
Geçen yıl oradaydık.
Turkiet är jättefint.
Aa, çok Türkiye çok güzel. Ee, neredeydik biz? Ee, Kemer'deydik.
Mm.
Ee, Çeşm e, sonradan evet Kemer'deydik. Sonra İstanbul'daydık. Üç hafta Antalya, Alanya.
Hon var till Antalya.
Geçen yıl bayağı gezdik.
Antalya.
Manavgat. Hon var till.
Hmm.
Jag är ju de flesta ställena.
Hmm.
Hon var i din mage när vi var i Bodrum.
Aa.
Ja, jag var
Så jag var i Finland också.
Bu yazın da yanıma alacağım.
Eşiniz de geldi mi? Türkiye gelmiştir.
Geldi geldi.
Ha, gelmiştir.
Men vi har ju lagt lägenhet där, det är därför.
Hmm. Bu yaz bakalım bir ay kalabiliriz belki.
Plus mamma har mycket vänner där och familj.
Hmm. Ben ne yedim böyle?
Ja,
Oh, bu acıydı.
Turşu.
Turşu.
Yok turşu. Bilmem bu muydu neydi? Ha.
Bu acı mı?
Bilmiyorum ama böyle ha, acı geldi.
Ama kokusundan belli acı.
Acı değil onlar.
Acı mı? Kızım acı mı?
Acı değil onlar.
Ya da bana mı bu taraf mı acı mı?
Vallahi acı değil.
Baktım boğazım bir şey yok.
Aa,
Bunu dene, böyle kenarını dene.
Ay yok ben almıyorum. <laughs> Yok acı değil.
acı değil.
E bana.
Sana acı gel.
Acı tarafı bana gelmiş. Ha ben ben. Evet.
Salatayı istiyor.
Så. Teşekkürler.
Rica ederim. Yavaş yavaş sindiriyor.
Hmm.
Bak Fransa'da bir gün kaldım. Birkaç tane sözlerini biliyorum.
Hmm.
İşte Mersi'ye merci diyorlar.
Merci, merci.
Gırtla. Merci, merci, merci.
Merci, merci, merci.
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 Poku mu, poku mudur, poku mudur ne?
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Beaucoup.
Boku mudur, boku.
Tövbe tövbe.
Merci beaucoup.
Ee, şeye
Beaucoup?
Beaucoup.
Beaucoup.
Bok, bok.
otobüse bo boz demiş. Boz da boz.
Bo boz.
Boz.
Bös, bös.
Boz.
Boz. Boz.
Ay konuşamıyor da o.
Bos.
Boz. Yani böyle buradan boğazlarıyla koy.
Sen biliyor musun?
Boğazdan söylüyorlar. Boğaz.
Biliyor musun?
Paraya
Kardeş.
Parle français?
Para.
paraya cash
No.
Ha?
diyorlar. Kaş, cash.
Bana Fonzi'ni götüreyim yanında bak.
Sono parle français?
Jo.
Oui.
Oui.
Bak konuşuyor. Vay, vay ne ev, ev- efendim evet mi demek öyle bir şey.
Oui, oui. Evet. Evet. Oui.
Oui betyder eh,
Evet.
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 Aa bak biliyor kız. Sen çocuğun kız, Fransızca konuştuğunu bilmiyor muydun?
Bakıyorsun. Her dili biliyor ama Türkçeyi bilmiyor. Anlıyor.
Ama sen konuşmuyorsun.
Yo, okullarına gitmiyor.
Ben vill lära sig turkiska.
Ben de konuşmuyorum. Ben de İsveççe konuşmuyorum sürekli.
Aa, konuşsan. Aa.
Telefonu başı.
Seni bashi?
Kan jag verkligen?
Çamur başı nasılsın?
Bla başım.
Başı.
Evet.
Şavari bashi?
Başı.
Kurdistani?
No.
Bırak buçuk.
Za- Yani.
Küçük.
Şey gelmiş hep şey küfürleri biliyor.
Mamma, vad är det här då?
<laughs> Vurum var.
Ha, anlat yani.
<laughs> Yayın söyleme sonra söylersin.
<laughs>
Yok canım burada nasıl söyleyeyim saçmalama. Sadece kızıl kurtu biliyorum o kadar. O kötü değil mi?
Ha, o arkadaşım bir şey değil.
Ne?
Kötü bir şey. Kızıl kurt kötü bir şey mi?
Ya.
Kızıl kurt?
Ha.
Yok bir şey değil ya. Onu ben ben de seviyorum.
Zıkkımın kökü ya.
Ya onu biliyorum.
Hı.
Zıkkımın kökü.
Bir de galiba kuzu keri diye bir şey biliyor.
Öyle.
Kötü.
Ah,
Ama kısadaki kuzu keri.
Bir kere
Kötü mü o?
Estağfurullah.
Adam dondu. <laughs> O biliyor mu Türkçe?
Evet.
Tam
Hmm, tabii. Annesi Kürt.
annesi
Ha.
Babası Azeri.
biliyor.
Jag är kurd.
Babası evet.
Sen Kürt? İran'da değil miydi?
Evet.
Hı?
İranlar Kürt mü oluyor?
İran, İran, İran Kürdü.
Var, Kürt var, Arap
Annesi İran Kürdü. Babası İran Azeri.
İran Kürdü de var.
Jag var
Evet, Mahabat.
Aa.
tvungen att smuggla in den där också.
Ya ya.
Mm.
Tabii.
İran Kürdü de var bilmiyordum.
var.
Evet, Mahabat.
Pappa, är du Iran? Alltså är du kurd från Kurdistan?
Valla din pappa iblandad.
hundra procent ryska.
Säg kurd från Kurdistan.
Ja.
Hmm.
Ja, mamma är...
Türkmen från Irak.
Kurd, Turkmen från Kurdistan.
Var Türkmen.
Vi iblandad.
Türkmen från Irak.
Vi zigenare.
Halen üşüyor mu?
Yaşıyorum.
Sen git battaniye sar.
Al al.
Allah Allah.
Hon, hon är jättedålig på cirkulation.
Kolla här.
Bence sıcak ne bileyim.
Mm-mm. Vitaminsiz ya. Demir eksikliği var.
Gel.
Jag är jättevarm.
Ev soğuk değil yani. Sıcak.
Ne?
Nej.
Dışarıda o kadar kar
Hmm.
Sabah kalkmışım onu
olmasına rağmen.
Royte.
açmıştı sıcaklık var ya dedim nefes kalmadı içeride.
Jag är varm.
Ama bu güzel
Oksijen yok.
Değil mi?
sıcak ediyor.
Bu mu? Şu anda sıcak değil o.
O klima sıcak ve
Den är inte på.
Yakmadık ki daha.
hava açmıyor.
Ev sıcak oldu.
Ni kan sätta på den om ni vill.
Ne baba ne?
Hı, hı, hı.
De var vermedim jag har kvar.
<clears throat> Bayağı uzun video yaptım arkadaşlar herhalde sizlere. Yeter herhalde bu kadar. İlk günüm normaldir. Yorgunum, fazla konuş, hiç konuşmuyorum Allah'tan.
Maşallah.
Ama ilk günüm çok yorgunum.
Hmm.
Orada, oradan orası, burası beni yordu, mahvetti.
Eller
Mm.
Gerçekten mahvoldum.
Ja. Mm.
Güzel bir masaydı, yemek de yedim, doydum da.
Det är som är jättegod.
Teşekkür ediyorum hepsine de.
Med mig? Mm.
Va?
Keselerine bereket.
Vill du ha mer?
Şükürler olsun, doydum. E, yemek gördüm kız. Ay, Paris'te yemek yok resmen. Ya, ya da var bir yerlerden, şimdi çok da şey yapmak istemiyorum ama yoktu.
Mamma, kan jag få lite mer sallad?
Ben gezdiğim yerlerde yemek göremedim. Böyle hep sandviç tarzı şeyler satıyorlar. Kruvasan, sandviç, makaron. Makarona mı, makaron mu, öyle bir şey.
Baguette.
Balık mı?
Baguette, baguette.
Ha.
Som
Donut var. Donut satıyorlar. Bunlar var yani. He?
Var burada.
Tamam işte orada, orada hep bu tarz şeyler var. Ben de sulu yemek hiç görmedim. Ama şey varmış. E, Türk restoranları varmış ama benim olduğum yerde yokmuş herhalde. Paris'te yokmuş. Market bile bulamadım. Türk marketi çok istedim, bulamadım. Yoksa acılı mayonez alacaktım. Yok. Aslında getirecektim ama uçakta gelmiyormuş. Yasakmış. O da yasak. O yüzden kaldım böyle. Neyse artık ben kapatayım. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarınki vlogda artık ne çekeceğimizi bilmiyorum. Bakacağız. Yarınki vlog sürpriz olsun.
Sürpriz.
Ama İsveç vlogu da yapacağım. Dışarıda başladım. Dışarıda bir yerlere gittiğim zaman o vlogları çekeceğim. Yani alışveriş merkezlerine gidebilirim. Farklı yerlere hep oradan vloglarını yapacağım. Öpüyorum sizleri. Herhalde ben buradan doksan kilo olarak döneceğim. Çünkü kadın o kadar güzel yemekler yapmış ki. Yani yememek elde değil. Bunlara hayır diyemeyeceğim. Bu arada yani zaten kültürlerimiz aynı. Hemen hemen aynı değil mi?
Evet.
Yemek kültürlerimiz aynı.
Ya yemek aynı.
Aynı ve bildiğin Türk mutfağı. O yüzden e, İsveç'te değil bu arada. Irak kültürü oluyor değil mi?
Mm.
Bu Irak kültürü.
Evet. Evet, öyle.
İsveç kültürü değil yani. İsveç'in kültürünü bilmiyorum tabii ki.
Hı, bu bizim kültürümüz hiç.
Değil. Ha. Ama İsveç kültüründe bakacağım. Buranın ne farklı yemekleri var dışarıda. Onları da size çekeceğim.
Köttbullar.
Patates bunlar, şöyle.
Ne var?
Köttbullar.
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 Och eh, potatismos.
O kadar da diyemem ayol.
Potatismos.
<laughs> Ne?
Potatismos.
Potato mi? <laughs> Onu diyorum.
Köttbullar och potatismos. Çok İsveç kültürü yemek.
Ay ne kadar uzun ismi kız, o yemeğin ismi ne Allah aşkına.
Köttbullar och potatismos.
Bak bizimki pilav, kuru fasulye.
Evet.
Korv med bröd.
Onlar köttbullar med potatismos.
Köttbullar.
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 Evet.
Potatismos.
Patates mi? <laughs> O kadar.
Evet, potatismos.
Potatismos.
Patates muz.
Aa, patates, muz och kött.
Evet.
Ha patates muz desene, ben başka.
Mos.
<laughs> Kız sabahtan beri anı.
Hey, şey, ama köttbulları yemen lazım.
Patates.
Patates muz mu?
Evet.
En potatismos.
Niye?
Patates muz.
Patates.
Mamma.
Och det är hon sa det potatismos.
Patatesli muz mu? İlk defa duyuyor. Aa.
Potatismos, mos, mos.
Patates.
Mamma.
Öyle yiyorsun.
Mashed potatoes.
Hı. Mash.
When you mash the
Ha,
Ezik.
potato
eziyorsun.
Evet.
Anladım.
Eziyorsun.
Püre.
Potato mash.
Püre püre evet.
with milk, so it becomes swishy.
Sütle beraber.
Mixliyorlar yani.
Evet. Onu dışarıda yiyeceğiz.
Anladım.
Mamma, kan du fråga henne vad hennes
Hı.
Böyleymiş.
favoritfärg är?
Neyse ben anlamış oldum.
Vänta, måste jag stänga av.
Yarın da bunlar inşallah gelir. Hadi sizi seviyorum. Patates muzmuş gerçek ismi. Ben başka bir şey.
Köttbullar.
<laughs> Hadi öpüyorum sizi. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.